KOD SENDE kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H T M L ve C S S derslerimizin ikincisini çekiyoruz. Burada beraber dosyamızı açalım ilk önce. Burada dosyaya verdiğimiz uzantının önemi var biliyorsunuz arkadaşlar. H T M L eklememiz gerekiyor. Nokta H T M L. Kod bloğunun hepsini ben elimle yazmıyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz kod bloğu elle yazılmıyor. Yani siz bu normal sayfaya ünlem atıp bir dakika. Bir ünlem attığınız zaman zaten kodun ana yapısı geliyor arkadaşlar. Geçen dersimizde bu kodun ana yapısını size anlatmıştım. Şimdi body'nin içinde size div ve sp-, e, span'i anlatacağım. Neden body'nin içinde anlatıyorum? Çünkü body vü-, e, kodun ana hatları, kodun vücudu. Hmm, bu şekilde görüntülebilecek, ana sayfada gözünüze gelecek şeyleri yazıyorum. Bir de span'i anlatacağım arkadaşlar. Bunları çalıştırırken size kod, bu div ve span'in farkını anlatacağım. Div'in içine de bir A yazıyorum. Span'in içine de bir A harfi yazıyorum. Ne eklediğiniz çok bir önemi yok zaten. Bir sağ tık yapıyorum. Open with, open with live server diyorum. Arkadaşlar iki tarafta da A harfi geldi. Peki bu A'ların farkı ne? Sağ tık yapıyorum. İncele diyorum. İncele dediğiniz zaman size bu köşede verilen H T M L kodlarıdır arkadaşlar. Bunu herhangi bir web sitesi içinde yapabilirsiniz. Body etiketini açıyorum. Burada da div ve span'i görüyorum. Bakın div'in üstüne geldiğim zaman div'in tüm satırı aldığını görüyorum. Ama span sadece yazdığınız harfi kapsıyor arkadaşlar. Yani yazdığınız o kısmı kapsıyor. Sadece harf değil bu arada. Buraya metin de yazabilirsiniz. Div hepsini alırken span sadece yazdığım kısmı alırım diyor. Peki ben bunu şekillendirebilir miyim? Yani span'in bu huyunu değiştirebilir miyim? Ya da div'in. Div için div ben bunu okeyim diyor. Ama span bunu kabul etmiyor arkadaşlar tabii ki. Hemen şöyle yapalım. Şimdi yükseklik ayarlayacağım bir. Buraya yüz yazıyorum. Her kodun, daha doğrusu söylesem, kodun içinde yazdığı özelliklerden sonra noktalı virgül atar arkadaşlar. Bu çoğu kodda da böyledir. Visual Studio normalde çalıştıysanız eğer C Sharp gördüyseniz orada da bu, bu kod için burası bitti demek. Şimdi yükseklik ayarlıyorum. Kendisi zaten otomatik atıyor. Ben bir kare yapayım. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Bir de arka plan rengi ekleyeceğim arkadaşlar. Background color ekleyeceğim. Birine green vereyim. Şimdi span'e de bu kodun aynısını yazıyorum arkadaşlar. Şuraya kadar alıyorum.
Bakalım span benim dediğimi yapacak mı? Bunun rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Ya değiştirmeseniz de farkını anlayabileceğiniz bir boyutta. Mesela blue yapalım. Ya da farklılık olsun, bunu yapalım. Okudu değil mi? Şimdi arkadaşlar yine sağ tık yapıyorum. Open with Live Server diyorum. Açtığı zaman fark ettiyseniz verdiğim yükseklikleri div kabul etti ama span kabul etmedi arkadaşlar. O yine bildiğini okudu. Ama hatta şöyle sağ tıkıp incele yapıp kodun üstünden incelersek hem böyle yan yana görmek bizim için daha etkileyici olur. Bakın div yazdığım kodun hepsini kabul etti. Bunun boyutuyla da oynayabilirsiniz. Ama span sadece yine yazdığınız harf kadarını, kadarını aldı. Bu ders için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Nasıl burada style verdiğimizi görmek, göstermek istedim. Yüksekliği nasıl verdiğimi, genişliği nasıl verdiğimi, yüksekliği nasıl verdiğimi, arka plan rengini nasıl verdiğimi göstermek istedim. Bu kod yapısına zamanla alışırsınız. Kodu açıp kodu kapatmayı zaten program yapıyor. Ama bir bilgisayar programcılığı ya da eşdeğer bir bölüm okuyorsanız ya da mühendislik okuyorsanız bunları e, bazı hocalarımız kağıda yazdıracak arkadaşlar. O yüzden unutmayın kapatmayı. Yoksa kodunuz çalışmaz. Çoğu hocanız da bunu kabul etmez arkadaşlar. Bu ders için diyeceklerim bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.